Tekrar merhaba. Bakın şu anda görmüş olduğunuz bu parçanın ben çift sıra sağlı sollu simetrik parçasını modelleyeceğim. Burada kalınlığımız 3 mm diyor. Parçamın açınım hali. Açınım hali. Bu örnekte bakın. Parçamın birinci işlemde delmeler, 2'de çevre kesme, 3 çevre kesme, 4. operasyonda boş geçiyoruz. Efendim 5. operasyonda bunları vurduk. 6'da bunları vurduk. Efendim 7 kalibre. En son 9. operasyon boş karavana, 10 ayırma zımbasıyla vuruyoruz ve 2 adet parçamı elde ediyorum. Zımbalarımın dağılımlarını bu şekilde görmekteyiz. Bakın tek tek bant genişliğim 347 mm. Adımımız 176 mm. Pilot deliğim 12 mm. 12. Bandımızın dişi plaka ve bükme çelikleri bakın bu şekilde. Kesme hattımız, bükme hattımız, bükme, bükme. Bakın ben bunların hepsini ayrı ayrı tasarladım ki kutu sistem yarın bir gün değiştirmek istediğim zaman kolaylıkla değiştirebileyim. Kesme hattımda da aynı şekilde. Burada bakın kesilen parçamız bu kanaldan geliyor ve düşme sepetine düşüyor. Burada ise bakın alt plakam delik olmadığı için biz buraya hurda kanallarından düşen hurdalar bu kanallardan sepetlere dökülüyor. Merkezleme burçlarımız burada. Bunlar da stoperlerimiz. Stoperlerimiz. Ben şu benim bakın yan siperlerim. Bakın bant bunun içinde ilerliyor. Burada biz mühreleri kullandık. Daha önce anlatmıştım. Bu yeşil olanlar hem pilot merkezleyici hem de bant taşıyıcı. Bakın bant taşıyıcı. Kesme hattından sonra bakın ilk adımda bunu vurmuş. Bandımız her defasında 37 mm Z'de yukarı kalkıyor bakın. 37 mm yukarı kalkıyor. 37 mm. Bakın arkadaşlar bant burada ilerlerken orta grup daha gelmeden önce bakın bu kenet. Kenet şu an orta grubu tutuyor. Bakın bu kırmızıyla görünenler, bu kırmızıyla görmüş olduklarımız bizim pilot pimlerimiz. Bu basılmış hali gelmiş. Bakın şu anda bu da basılmış halini gösteriyor.
Orta grubumuz. Şimdi bizim burada bakın şu kırmızıyla gösterdiğimiz pilot pimlerimiz. Bir de bizim bu pilot pimlerimizin yanında ne kullanıyoruz arkadaşlar? Sac iticiler kullanıyoruz. Çünkü neden? Bu sadece bu pilotlara takıldığı zaman efendim takıldığında takılıp kalmasın diye. Gazlı yaylarımız. Bakın burada gazlı yaylarımız. Bu da merkezleme kolonlarımız. Üst grubumuzu gösteriyor bakın. Üst grubumuz. Şu an kalıbın burada kapanmış halini görmekteyiz. Kalıbımızın kapanmış bakın. Kesit haldeyken kalıbımızın açık hali. Bakın bu taşıyıcılar bakın. Üst grup gelip sacı bastığında taşıyıcımız bu şekilde bakın. Bakın bu da bunun taşıyan hali. Görüyorsunuz. Bunun görevleri buydu. Biz bunu başka yerlere de düz olarak da kullanabiliyorduk ama daha ziyade pilotları karşılayanları kullanmak daha çok tercih sebebimiz. Bakın burada yayla beraber nasıl çalışacağını görmekteyiz. Bakın bunun altında yay var. Bu bunun kurs mesafesi. Şimdi baskı, öpüştü, itici ve bantlar bakın geldi. Sacımı geldi bakın. Bunu yapıştırdı. Bunun büküyor. Şu anda bakın kalıp kapandı. Son hali. Bakın son hali nereden anlıyorum? Bakın artık kenetler orta gruptan ayrılmış bakın. Şu anda iş bitti. Tam bükümler, delmeler bitti. Artık kalıbım açılacak. Şimdi bunu bir de şu anda bakın bu benim kalıbımın yan görünüş olarak daha kapanmamış hali. Daha kapanmamış hali. Şimdi beraber hareket edeceğiz. Bakın beraber hareket edeceğiz. Şöyle geldim. Geldim. Z'de bakın aşağı doğru iniyor. Aşağı doğru inecek bakın. 37 milimetreydi bakın. Bunlar kapandıktan sonra bakın geldi. Bu saca basıp kapandıktan sonra kapandı. Şimdi bundan sonra bunlar değil. Bunlar değil. Şimdi bakalım burada.
Bakın şu anda bu şekilde bakın. Bükme çenelerinin gerekli olan işlemleri yapabilmesi için bükme ve kesme çenelerinin bakın buradaki şu şekilde kalıbın son halini alması gerekiyor. Kalıp son halini aldıktan sonra bükme işlemi tamamlandıktan sonra tekrar bu yerine kalkıyor. Bakın geliyor. Önce bu buraya kadar geliyor. Buraya kadar geldikten sonra tekrar buradan da hop yukarı kalkıyor. Şu anda artık kalıbımın açık hali.